Bir aldım pazardan, Allah korusun nazardan. Bu videoyu beğenen alsın sınavdan. Sorular kolay gelsin, stres risk hiç olmasın. Bu kanalı takip eden her dersten tam not alsın. Kitap kalem hazırsa, bilgiler aklımızda. Bu şarkıyı dinleyen geçecek sınavından. Ümit Can hocam burada, başarı bu kanalda. Animasyonlu videolar şampiyon yapar bir anda. Ümit Can hocam burada, başarı.
Merhaba sevgili öğrenciler. Yazılılar başlıyor ve kanalımız her zamanki gibi detaylı ve animasyonlu yazılı videolarıyla yanınızda. Bugünkü yazılı videomuz on birinci sınıf Almanca birinci yazılı. İzlemediyseniz eğer kanalımızdan İngilizce yazılı videomuzu da izleyebilirsiniz. Bu videomuza sağ üst köşedeki karttan ya da bitiş ekranından hemen erişebilirsiniz. İlk bölümde arkadaşlar artikellerini yazıyoruz arkadaşlar. Birinci üniteden ağırlıklı arkadaşlar sınavımız Wohnung ünitesi. Evet, Möbel arkadaşlar artikeli nedir möbelin? Mobilya demek. Die Möbel. Balkon, der Balkon. Stuhl. Stuhl arkadaşlar sandalye demek. Der Stuhl. Fenster. Fenster ne demek? Pencere demek arkadaşlar. Das Fenster. Haus arkadaşlar ev, bina anlamlarına geliyor. Das Haus. Tisch, der Tisch. Masa demek. Wand, Wand duvar demek. Die Wand. Bett, das Bett. Wohnung, die Wohnung. Bir ipucu arkadaşlar. Sonra bakın ung'la biten bütün isimlerin artikeli die'dir Almanca'da. Buna dikkat edin arkadaşlar. Küche, Küche mutfak demek. Die Küche. Arkadaşlar bunları size resimlerini verip mesela bunlardan beş tanesini ve resimlerini verdi. İsimlerini artikeliyle beraber yazın diyebilir. Öyle de çıkabilir arkadaşlar. İkinci bölümde Beschreibe deine Wohnung mit vier Sätze. dört cümleyle evinizi tarif edin arkadaşlar. Evet, ne yazabiliriz arkadaşlar? Şunu diyebilirim. Meine Wohnung hat einen gemütlichen Balkon. Benim evimin, Wohnung arkadaşlar ev, böyle daire anlamlarına da geliyor. Apartman dairesi gibi olabiliyor. Benim evimin konforlu bir balkonu var. Bunu diyebilirim. E, ya da dersin ich habe e, uzun böyle relatif Sätzeli. E, çok konforlu bir balkona sahip olan bir evim var şeklinde de söyleyebilirsin. Ich habe biçiminde de olabilir ama arkadaşlar o biraz daha B bir düzeyinde bir cümle olacağı için biz biraz daha e, on birinci sınıf seviyesine uygun cümleler yazıyoruz.
Ee, burada arkadaşlar neden einen olmuş? Çünkü burada akusatif hali, haben fiili daima ismin akusatif halini gerektirir. O yüzden burada ne yapıyorum? Einen yapıyorum. Neden einen hocam? Çünkü balkon arkadaşlar, balkon bunun artikeli der olduğundan akusatif halinde ne yapıyor? En alıyor. Einen yapıyorum. Gemütlichen yapıyorum. Gemütlich arkadaşlar konforlu, rahat demek. Bequem'le benzer anlamlı bu. Başka ne diyebilirim? Sie hat vier kleine Zimmer. Evet. Onun dört küçük odası var. Arkadaşlar burada sie Wohnung yerine kullandım. Bunun artikeli die olduğu için bunu karşılayan zamir sie'dir. Eğer bunun artikeli mesela balkonu karşılayan balkona o derken ne demem gerekiyor? Er demem gerekiyor. Ee, mesela pencereye arkadaşlar das Fenster pencere e, o derken ne, ne yapacağım? Es yapacağım. Buradaki sie Wohnung'u karşılıyor. Bir başka örnek. Es gibt drei Teppiche auf dem Boden diyebilirim. Zeminde üç tane halı var. Almanca'da var derken arkadaşlar es gibt kalıbını kullanıyoruz. Es gibt var. Gibt es var mı? İşte es gibt kein dediğinde yok anlam veriyor. Drei Teppiche, der Teppich çoğulu arkadaşlar ne oluyor? Die Teppiche. Ama drei dediğim için burada ne yapıyorum arkadaşlar? Drei Teppiche. Auf dem Boden. Boden, der Boden. Arkadaşlar zeminde, yerde derken auf dem Boden. Zeminde, yerde üç tane halı var. In der Küche gibt es viele Schränke. Mutfakta çok sayıda dolap var. Evet, burada arkadaşlar in der Küche şeklinde de başlayabilirim. Fiil daima ikinci sırada bulunuyor Almanca'da biliyorsunuz. Buna ben şöyle de yazabilirdim. Es gibt viele Schränke in der Küche. Mutfakta çok sayıda dolap var. Arkadaşlar der Schrank çoğulu die Schränke. Buna benzer cümleler oluşturabilirsiniz. Üçüncü bölüm. Çoğul hallerini yazıyoruz. Das Fenster pencere. Çoğulu nedir? Die Fenster. Die Wohnung. Evet, ev. Evler derken die Wohnungen. Der Tisch. Die Tische. Das Haus. Die Häuser. Evet, ev, evler, bina, binalar. Şimdi der Balkon. İki şekli var arkadaşlar çoğulda. Die Balkons ya da die Balkone diyoruz. Dördüncü bölüm. Schreiben die Gegenteile. Zıt anlamlısını yazıyoruz bu bölümde. E, groß arkadaşlar. Groß büyük demek, uzun demek. Böyle e, bir insanın boyunu ifade ederken arkadaşlar groß kullanıyoruz. Bir de ama birinci anlamı büyük demek. Yani zıttı küçük nedir? Klein. Modern. Altmodisch. Evet, eski moda. Bu modern. Buna, e, arkadaşlar zıt olarak altmodisch uygun olur. Bequem rahat, konforlu demek. Unbequem. Evet, bu da konforsuz oluyor. Praktisch, unpraktisch. Pratik, pratik olmayan. Kurz, kısa, uzun nedir? Lang. Hell, aydınlık, parlak demek. Dunkel, koyu, karanlık. Teuer, pahalı. Ucuz nedir? Billig ya da preiswert, uygun fiyatlı.
Ergänzen Sie mit Fragewörter. Soru kelimeleriyle tamamlıyoruz bunları arkadaşlar. Cevapta ne demiş? Cevaba göre am Wochenende demiş. Hafta sonu. Onlar, bakın buradaki sie arkadaşlar, bak küçük S, büyük olmuş olsaydı bu o, o zaman formel, saygı anlamındaki siz olurdu. Onlar ne zaman taşınıyor? Hafta sonu. Hafta sonunda taşınıyor. O zaman ne yapmalıyım? Wann yapmalıyım. Wann ziehen sie um? Umziehen arkadaşlar taşınmak demek. Trennbare yani ayrılabilen bir fiildir. Ayrı yazman gerekir bunu bu şekilde arkadaşlar. Wann ziehen sie um? Um sona göndermelisin yani. Biz hafta sonu taşınıyoruz. Şimdi uzun cevap da olabilirdi burada. Yani o zaman ne dersin? Am Wochenende ziehen wir um. Hafta sonu biz taşınıyoruz. Bak um sona gidiyor. Legst du das Buch? Ich lege es auf den Tisch. Ben onu masaya, masanın üzerine koyuyorum. Legen fiili arkadaşlar bir nesneyi yatay biçimde bir yere koymak, yerleştirmek demektir. Dikey biçimde koyuyorsak o zaman ne kullanıyoruz arkadaşlar? Stellen fiilini kullanıyoruz. Legen yatay olarak koymak. Evet, kitap arkadaşlar e, diyor ki kitabı nereye koyuyorsun demem gerek o zaman. Wohin legst du das Buch? Sen kitabı nereye koyuyorsun? Wohin nereye koyuyorsun? Woher vardı nereden? Wo nerede? Nereye koyuyorsun? Onu masanın üzerine koyuyorum. Ist der Teppich? Er ist auf dem Boden. O yerde, zeminde. Halı nerede demem gerek o zaman. Wo ist der Teppich? Findest du deine neue Wohnung? Ich finde sie gemütlich. Ben onu konforlu buluyorum. Sen yeni evini nasıl buluyorsun demem gerek o zaman. Wie findest du deine neue Wohnung? Evet, burada arkadaşlar bak bundan sonra neden E gelmiş? Bak burada neden? Çünkü Wohnung artikeli die. Akusatif halinde ne yapar? Yine die. Akusatif biçiminde biz ne yapıyorduk? Arkadaşlar eğer der ise artikeli ismin n getiriyorduk ama die olduğu için e getiriyorum. Evet, finden bulmak fiili akusatif gerektirir isimde. Kostet der Umzug. Umzug ne demek? Taşınma demek. Umziehen'dan geliyor bakın bu. Umziehen. Umzug. Evet, ne kadara mal olur diyor taşınma. Ne diyor? yedi yüz euro. Hemen wie viel kostet das diyor arkadaşlar. Kalıp var. Wie viel kostet das? Fiyatı ne kadar? Wie viel kostet der Umzug? Taşınma ne kadar? altıncı bölümde cümleler oluşturuyoruz. Dağınık olarak verilmiş kelimeler. Evet, burada arkadaşlar bakın ne olmalı? Hemen cümleye genel olarak baktığımızda vazonun masanın altında olduğunu ifade edeceğiz. O zaman ne yapacağım? Bak die Vase şeklinde başlayacağım. Artikelle başlayacağım. Bütün isimlerin artikeli var Almanca'da ve bütün isimler büyük harfle başlar. Sıfatlar büyük harfle başlamaz arkadaşlar. Fiiller başlamaz. Ama cümlenin başında olursa ayrı.
Evet, isimler cümlenin ortasında da olsa sonunda da olsa büyük harfle başlıyor. Die Vase ist demem gerek, sonra sein fiilinin çekimini kullanmalıyım. Die Vase ist vazo unter dem Tisch. Masanın altında, unter dem Tisch. Yani İngilizce'den de arkadaşlar biraz İngilizceniz varsa oradan da çıkarım yapabilirsiniz. Kolaylaştırır işinizi. Ne diyorsun o zaman? Under the table diyoruz ya. Onun gibi. Unter dem Tisch gibi. Evet, burada ne yapacağım arkadaşlar? Bakın der Stuhl. Evet, der Stuhl. Sandalye kanepenin yanında bulunuyor. Der Stuhl liegt neben dem Sofa. Sofa kanepe demek. Stuhl sandalye. Liegen. Arkadaşlar az önce legen fiilinden bahsetmiştim. Legen bir şeyi bir yere yatay olarak koymak demekti. Bir şeyin bir yerde yatay pozisyonda bulunması, durmasına biz liegen fiilini kullanıyoruz. Dikkat. Dikey pozisyonda duruyorsa stehen fiilini kullanıyorum. Der Stuhl liegt neben, neben dem Sofa. Yani kanepenin yanında bulunuyor. Ronaldo bir evet, karavanda yaşamak istiyor. Ronaldo ile başlayalım. Ronaldo möchte, Ronaldo istiyor. Ronaldo möchte ya da Ronaldo will de diyebiliriz. In einem Wohnwagen leben. Fiil sona gitmeli. Neden sonda hocam fiil? Çünkü möchte var burada. Modal verb var. Können, möchten, wollen, sollen, müssen benzeri modal verb varsa bir cümlede arkadaşlar fiil sona gönderilir daima. Ronaldo möchte in einem Wohnwagen leben. Ronaldo bir karavanda yaşamak istiyor. Evet, burada ne demeliyim? Die Katze. Kedi kapının arkasında. Die Katze ist diyorum. Hinter der Tür. Hocam bu Tür, Tür kapı. Bunun artikeli die. Neden der oldu burada? Çünkü arkadaşlar bakın vor, hinter, zwischen, neben benzeri bu yer ifade eden edatlarda bir şeyin bir yerde bulunduğunu ifade ediyorsak daima ismin datif halini kullanıyoruz. Artikelimiz o zaman datif biçime dönüşecek. Artikeli die olan Tür kapı ne olacak? Datif biçiminde die daima der'ya dönüşür. Ama der arkadaşlar artikeli der olan e, der Tisch mesela masa o ne yapar? Dem'e dönüşür. Dem olur. Das dem olur. Mesela buradaki gibi bak. Unter dem Tisch. Der Tisch'i dem Tisch yaptım. Burada die Tür der Tür yaptım gibi. Farkı bu. Bunlar da o yüzden bir şeyin bir yerde bulunduğunu ifade edeceğim. Datif halinde kullanacağım. Evet, burada ne diyorum arkadaşlar son cümlede? Sie ziehen in eine andere Wohnung um. Umziehen taşınmak demekti. Ayrılıyordu. Um sona gönderiyorduk.
Onlar başka bir eve taşınıyor. In eine andere Wohnung um. Bu bölümde arkadaşlar, evet, bu metne göre soruları yanıtlıyoruz. Sorulara bakalım. Warum fühlt Eva sich traurig? Eva kendisini neden üzgün hissediyor? O odasını nasıl buluyor? Wie findet sie ihr Zimmer? Gibt es einen Teppich auf dem Boden? Zeminde, yerde bir halı var mı? Wann ziehen sie um? Onlar ne zaman taşınıyor? Eva odasında oturuyor. Eva sitzt in ihrem Zimmer. Sie ist traurig, denn o üzgün. Denn sie ziehen in eine andere Wohnung um. Çünkü onlar yeni bir eve taşınıyor. Denn arkadaşlar çünkü demek, while'la benzerdir. Fakat while'da ne olur? While'la çünkü demek ama while'dan farkı şudur e, then'in. Denn olduğunda fiil sona gönderilmez. Ama while olduğunda fiil sona gider. Umziehen arkadaşlar o zaman sona göndeririz. Evet, bak ziehen burada. Yani düz bir cümle biçiminde yazıyorum yani denn olduğunda. Ama while olduğunda ne yapıyorum? Bu şekilde değil. Fiili sona gönderiyorum. Sie liebt ihr Zimmer. Odasını seviyor. Lieben fiili liebt biçiminde çekimlenmiş sie olduğu için. Sie findet es gemütlich und praktisch. Pratik ve konforlu buluyor odasını. Es, onu, odasını. Zimmer. Das Zimmer. Die Kommode ist gleich neben, neben dem Bett. Komodin hemen yatağın yanında. Auf der Kommode ist eine Lampe. Komodinin üzerinde bir lamba var. Neben der Kommode ist ihr Schreibtisch und auf dem Schreibtisch ist ihr Laptop. Evet, komodinin yanında onun ama yazı masası, ders çalışma masası de, dememiz daha uygun. Schreibtisch arkadaşlar. Ders çalışma masası. Çalışma masası var ve çalışma masasının üzerinde onun laptopu var. Auf dem Boden. Yerde halı yok. Ist kein Teppich. Ihr Bücherregal ist neben dem Kleiderschrank. Onun diyor kitaplığı giyinme dolabının yanında. Im Bücherregal, kitaplıkta, im Bücherregal. Arkadaşlar e, burada im, D'de anlamı veriyor. Kitaplıkta sind viele Bücher. Çok sayıda kitap var. Sie denkt, şunu düşünüyor. Das Haus ist mein Geburtshaus. Bu ev diyor benim doğduğum ev. Morgen früh ziehen wir hier aus. Yarın sabah erkenden buradan çıkıyoruz. Ausziehen arkadaşlar bir evden yani çıkış yapma. Yani taşınırken arkadaşlar çıkış yapıyoruz. Çıkıyor, evi boşaltıyoruz, çıkıyoruz. Und am Abend, akşamleyin ziehen wir in eine andere Wohnung ein. Ve yeni bir eve giriş yapıyoruz.
Genel olarak taşınmak derken umziehen diyoruz. Ama bir yerden çıkış yaparken ausziehen, bir eve yeni giriş yaparken arkadaşlar taşınıyorsun, giriş yapıyorsun, einziehen diyorsun. Für mich, benim için, bedeutet das ein neues Leben. Benim için bu yeni bir yaşam anlamına geliyor. Bedeutet, bedeuten fiili anlamına gelmek demek. Was bedeutet das diyoruz. Bu ne demek? Bu ne anlama geliyor? Evet, ilk soruda niye kendini üzgün hissediyor demiştik arkadaşlar. Niye üzgün hissediyor? Çünkü yeni bir eve taşınıyor. Sie zieht in eine andere Wohnung um. O yeni bir eve taşınıyor. Evet, burada arkadaşlar verilmiş. Evet, o odasını nasıl buluyor? Odasını gemütlich und praktisch. Evet, konforlu ve pratik buluyor. Burada ifade etmiş. Halı var mı? Halı yoktu. Nein, es gibt keinen Teppich. Hayır, halı yok. Arka burada neden keinen oluyor hocam? Burada kein'di, burada keinen yaptınız. Niye böyle? Arkadaşlar çünkü bak burada bir fiil yok. Auf dem Boden ist kein Teppich. Yerde ha, burada diyor ki yerde halı yok. Ben ne demiştim? Ee, es gibt'le de yapabiliyoruz demiştim. Var yok derken es gibt kein biçimde. Ama burada arkadaşlar geben fiili. Geben fiili akusatif biçimde kullanılır. İsmin akusatif halini gerektirir. O yüzden der Teppich olduğu için bunun akusatif hali nedir? Der den'e dönüşüyor. E, kein yaparken biz bunu keinen yapmam gerekiyor. O en ekini kein'in sonuna getirmem gerekiyor. Bu yüzden yani mantığı bu. Onlar ne zaman taşınıyor? Morgen früh. Yarın erkenden taşınıyorlar. Uzun halinde yazabilirsiniz arkadaşlar buradan. Evet. Hayalindeki evi en az iki cümleyle yaz. Tarif et. Beschreibe. Beschreibung arkadaşlar. Beschreibung tarif, açıklama anlamlarına göre beschreibe. Tasvir et diyebiliriz. Mein Traumhaus ist ein Baumhaus. Zwischen der Blättern leben ist wunderbar. Benim hayalimdeki ev bir ağaç ev. Yaprakların arasında yaşam harika. Bunu yazabilirim. Mesela şu ağaç ev için. Sonra deniz manzaralı bir ev arkadaşlar. Hayalimizdeki bir ev olabilir. Benim hayalimdeki ev. Mein Traumhaus ist ein Haus mit beeindruckendem Meerblick. Benim hayalimdeki ev etkileyici deniz manzaralı bir ev. Evet, beeindruckend etkileyici demek. Beeindruckend. Meerblick arkadaşlar deniz manzarası demek. Der Blick. Bunun artikeli Meerblick. Arkadaşlar artikeli der Blick. Bu ne oldu bak bunun sonunda bak beeindruckendem geldi. Neden? Çünkü mit var burada. Mit prepozisyonu, mit edatı daima ismin datif halini gerektirir. O yüzden biz der Blick buradan bak burada sonuna bunun M harfi ekledik.
Burada arkadaşlar edatları yazıyoruz. Şimdi köpek kanepenin arkadaşlar önünde ne yapacağım? Vor edatı önünde. Arkasında hinter. Altında unter. Zwischen arasında, yanında neydi? Neben. Soruları yanıtlıyoruz resme göre. Wie viele Sessel sind im Zimmer? Odada kaç tane tekli koltuk var? Sessel arkadaşlar tekli koltuklara deniyor. Sessel. Kanepe sofaydı. Stuhl sandalyeydi. Evet, kaç tane Sessel arkadaşlar ee, koltuk var? Bakalım. İki tane var. Şöyle diyebilirim. Es gibt zwei Sessel im Zimmer. Odada iki tane koltuk var. Kısa yanıt zwei Sessel. Ya şöyle diyebilirsin. Zwei Sessel sind im Zimmer. Bu da olur. Wo ist der Teppich? Halı nerede? Halı nerede? Yerde, zeminde. Hocam halı nerede olacak? Duvarda mı olacak? Tavanda mı olacak lamba? Ha, tabii duvara da asılabiliyor süs olarak arkadaşlar. Tabii halı mantıken tabii yerde. Ya sormak için sorduk işte arkadaşlar. Evet. Maksat Almancamız gelişsin yani. Ne diyorum? Auf dem Boden. Kısa yanıt. Yerde. Auf dem Boden. Bak, uzun yanıt şöyle. Der Teppich ist auf dem Boden. Ya da er ist auf dem Boden. Wo ist der Tisch? Masa nerede? Masa nerede? Bak koltukların arasında. Er steht zwischen den Sesseln. O yani masa koltukların arasında bulunuyor. Stehen fiili arkadaşlar bir şeyin bir yerde dikey olarak durması, bulunması demektir. Stehen fiili. Ben onu ne yapıyorum? Steht olarak çekimliyorum burada. Er steht zwischen den Sesseln. Wo ist die Blume? Çiçek nerede? Çiçek nerede? Arkadaşlar kitaplığın yanında. Sie ist neben dem Bücherregal. Kitaplığın yanında. Neben yanında demek. Neden sie yaptım? Die Blume. Artikeli die olduğu için onu o derken sie yapmam gerekiyor. Videomuzun sonuna geldik. İngilizce yazılı videomuza hemen bu karta tıklayıp ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize sınavlarınızda başarılar.